Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Evet, artık e, yüzüm görünüyor. E, bunu bir şekilde başardım, anlamadım. E, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz, burada oyunlar var. E, birini oynayalım. Burada bilmiyorum. Peki peki bakalım. Yok, ben bunları oynamayacağım ben. E, Water Park oynayacağım arkadaşlar. <laughs> Ağız, kelimelerim ağzıma uymuyor. Galiba uyuyor. E, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar e, sizde evet sizde bir karakter oluyor. Gidiyorsunuz. E, gördüğünüz gibi burada bir top var. Topçuk. Al işte. Kayma. Al işte topçuk var. O topçuk sizin hareketiniz oluyor. Şimdi böyle. Şimdi biz kayacağız. Arkadaşlar gel. Şu an e, şimdi kayıyoruz. Biraz zıplayalım, bir zıpla. Şimdi kayıyoruz. Arkadaşlar buradan e, emotes falan. Benim adım Emcan M M Emnemcan. Emnem Emnem Recan. Emnem Recan benimki. E, orada beni bulabilirsiniz bir yerden. Emrem Emnem Recan. Emine Emircan yani. Emnem Recan. Emramscan. Şimdi gidelim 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 gidelim. Her şeye gidelim. Evet arkadaşlar. Eymen Pro gel buraya. Eymen Suru. Ah, yürüyemiyorum. Göremiyorum kendimi. Zaten. Gel buraya. Şimdi seni yakalayacağım. İsmail Baba. Şimdi arkadaşlar e, çıkmak için merdivenlere e, gidip gidiyorsunuz. Eh, şöyle küçültelim. Eh, gidemiyorum. Tamam. Arkadaşlar e, ben ekstra kredi, oha, hemen yukarı çıktım. Neredeyim lan? Heh, böyle yakınlaştıralım biraz. Bit bit kadar.
Arkadaşlar bir türlü çıktım. Bir şekilde çıktım. Oradan kaymayacağım. Ben büyük... Eh, git ulan. Tamam. Gidiyoruz. Tamamdır. Tamam, git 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 git. Heh, tamam. Yandan düşmeyelim bu ara. Ah arkadaşlar yandan düşebilirsiniz. O yüzden eh, tamam. Yandan düşebilirsiniz, o yüzden dikkat edin. Ah. En yükseğe çıktım. Başka kat yok. Ah nerede? Tamam. Oh, uçuyor biri. Nasıl? Hmm. Arkadaşlar şuradan atlayacağım, dur. Hayır, orasına gitmeyeceğim. Dur. Şimdi. Şuradan atla. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, başka oyunlar oynamamı istiyorsanız ee, ya da ım, başka oyunlar, başka şeyler e, oynamamı istiyorsanız aşağıdan yazabilirsiniz. Bay bay. Bir de like atın, abone olun.